Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Project Zomboid yirmi sekizinci günden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biz ne yapmıştık? En son bayağı bir çırpıştı loot yapmıştık su deposu için. Şimdi bu bölümde de artık yavaş yavaş duvarları örelim. Duvarları örmemiz lazım çünkü bayağı bir savunmasız kalıyoruz. Zombiler girip çıkıyor ikide bir. O yüzden duvarları örelim. Yavaş yavaş. Ondan sonra da artık loot yapmaya başlayabiliriz. Doğru düzgün loot. Bu arada çevrede değil de böyle uzaklara gitmemiz lazım. Askeri üste de gideceğim askeri çanta için. O yüzden başlayalım. Hemen üstlerimizi giyelim hemen. Şöyle hızlı hızlı. Şunları da at. Duvarları örelim. Dediğim gibi artık yavaş yavaş loot yapmaya başlayalım. Şunları hızlandıralım. Şöyle şunu da, bunu da giy. Şunu şuraya. Tamamdır. Susamışız lan bayağı. Şunu da. Tamamdır. Çıkabiliriz. Üstlerimiz de yıpranmış. Tamir edebiliriz. Veya yenisini bulacağız. Konserve yiyelim. Bir tane açalım. Bir tane de bundan açalım. <clears throat> Hızlı hızlı yiyelim. Şunları da bırakalım şeye. Kütüphaneye. Kütüphane dedim, kitaplığımıza. Şimdi yemek sıkıntımız var şu an. Tarla yapamadık. Bulamadım ki şey. Nedir onun adı? Dergi mergi bırakayım. Tohum bulamadım. Çevrede. O yüzden işte gitmem lazım buralarda. Şöyle tamam. Bunları aşağı bırakalım. Baltamızı sırtımıza alalım.
Bir baltamızı harcamayalım. Levye nerede? Gel. Şimdi dışarıda temizleyelim. Bu arada bu kapıyı kaldırıp buraya şey koyacağım. Demirden kapı. O daha büyük oluyor. Sağlığı da fazla. Tamam, sen git. Sen de git. Sana vuramadım. Bunları temizleyelim. Tamam. Başka var mı? Şurada var. Gelin. Şimdi ağaç keserken bayağı yorulacağımız için etraftaki etraftaki tüm zombileri öldüreyim. Bize taşkınlık çıkarmasınlar. Sonra şöyle yapalım. Gelin abi. Gel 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 gel. Hadi. Yine panik yapıyor. <coughs> Yakınlaştırayım yine. Tamam. Başka var mı? Yok gibi. Şu ileriye bakalım. Varmış. Hepsini temizleyeyim de öyle başlayalım. Burada var mı? İçeri temizledik mi biz? Aa, kapıyı mı kırmışlar? Yapmayın be. İnşallah ben açık bırakmışımdır. Aynen kırmışlar. Çok iyi. Ne diyeyim ki? Ben de bir geber.
Evet, daha yok herhalde. Yukarıya çıkmış. Vay vay vay. Gel bakayım sen. Sen de gel. Oo, bunlar kalabalık. Temizle şunları bakayım. Başka var mı? Sen de gel. Sen de gel. Sıkıntı yok. Tamam. Burada var mı? Var. Ee, ulan sesimizi duymuyorlar. Şöyle itelim. Tamam. Şunları da temizleyelim. Şunları da temizleyelim. Tarla ne alemde acaba? Şunları da temizleyelim. Arkadaşlar yeni oynayacaklar için şöyle size bir tüyo vereyim. Yeni oyuna başlayanlar için. Zombi size doğru geliyorsa şöyle sağ tıka basılı tutun. Tek zombi varsa space'e itin hemen. Yere düşsün. Üstüne çıkınca zombi hareket edemiyor. Hareketi kısıtlanıyor. Yerden kalkamıyor. Böyle gelin kafasına bir tane tekme atın. Zaten tek mi? Tek veya iki vuruşta ölür. Tabi yorgun değilseniz. Yorgunsanız sıkıntı. Evet, şöyle, şunları da göstereyim hemen size. Şöyle sağ tıka basılı tutuyorsunuz. Nişan alıyor. Şöyle çekelim şuraya, tarlaya bulaşmasın. Space'e itiyoruz. Gördüğünüz gibi düştü. Böyle kafasına vuramadım. Gördüğünüz gibi üstüne duruyorum. Zombi kalkamadı. Kalkamıyor. Kafasına bir tane vurdum. Senin de kapalı. Vurdum. Tamam. Öldüler. Bir bilgi diyelim. Hastalıklı. Yapacak bir şey yok. Su vermeyeceğim bunlara hastalıklı olduğu için. Sabah hastalıklı değil. Şöyle yapalım. Şimdi bakayım şöyle bilgi diyelim. Gerçi bu tarla, tarlayı dümenden yaptım. Çok da önemli değil. E, şurada bir bayağı var. Onları bir temizleyelim. Güzel.
Bayağı bir zombi varsa arkadaşlar vur kaç yapın. Şöyle vur kaç vur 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 kaç. Vuruyorsunuz itin. Vur it kaç vur it kaç. Siz zaten yakalayamıyor bu zombi. Normal yürüseniz bile şöyle göstereyim. Normal yürüseniz bile yakalanmıyorsunuz. Ama hızlı koşmayın, enerjiniz biter. Böyle aşırı güç harcarsınız. Üstüne çıkın. Şöyle vuralım. Gücüm tükendi artık, hasar atamıyorum. Tamam. Şöyle dediğim gibi. Vurun kaçın, vurun kaçın. Sizi yakalayamıyorlar zaten. Koşmanıza gerek yok yani. Şimdi hızlı hızlı bakayım, başka yok herhalde. Aynen. Bizim kalaslarımız var mıydı? Hmm. Sanki buraya atmıştım ben kalas. Şöyle bakalım. Kalas var mı? Hmm, hiç yok. Allah Allah. Bende bir tane var. Neyse. Şunları giymemişim. Giyelim. Şimdi şunları bırakalım bir arabaya. Bant. Şu kapıları, bandajlar kalsın. Koli bandı. Bunun birini kullan. Çarşaf falan filan bunları götür. Dur şey yapalım. Hızlı hızlı. Tamamdır. Şimdi kalas toplayalım. Ya gördüğünüz gibi bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Şu kalasları toplayalım. Huzursuz olduk, bayağı kanlıyız çünkü. Şunları kes.
Şöyle hızlı hızlı yağmur fıçılarını yapalım da. Yağmur, yağmur depolama fıçılarını. Şimdi yağmur falan yer. Depolansın. Hızlı hızlı toplayalım. Zombi var mı bakayım? Yola bakalım bir de. Hazır, hazırlıksız yakalanmayalım. Tamam. Şunları kes. Burada var mı? Yok. Kes kes hepsini. Tamam, bu kadar yeter. Şunları da yanımıza alalım. Tamam. Hazır gelmişken şunları da kes. Zaten bunları alabileceğiz mi? Tamam tamam. Yeter. Çok fazla ağır taşıyoruz. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Bayağı da kanlıyız zaten. Evet, stresliyiz gördüğünüz gibi bayağı. Şu kanları temizleyelim. Yoksa karakter kafayı yiyecek. Şuraya çıkalım. Abi şeyimiz yok herhalde. Çivimiz yok. Ulan, a, evet. Geçmiş olsun. Evet, kemiğimizi kırdık, çok güzel. Nasıl düştüm ben oradan ya? Üstümüzü bir temizleyelim de adam kendine gelsin. Kafayı yiyecek yoksa. Kendimizi yıkayalım. Tüm giysileri yıkayalım. Tamam. Kendine gel oğlum, tamam. Sıkıntı yok. Çivimizi alalım. Kemiği de kırdık. Helal olsun. Şey yapabiliriz aslında değil mi? Şey. Heh. Bir tane yap.
Şimdi kemiğimiz kırık ya, hiç hasar vuramıyoruz zombilere. Bunu nasıl giyeceğiz? Allah Allah. Ha, kemiğimiz kırılmamış. Neyse kalsın, lazım olur. Dert değil. Çöp poşeti varmış bir tane daha. Al. Ee, bakalım. Çivi mi lazım bize? Çivi çivi çivi. Burada. Şurada vardır herhalde. Çivi. Bizim bayağı bir çiviye ihtiyacımız var. Hiç yok mu lan çivimiz? Toplamıştım sanki ben ya. Ha. Tamam. Yağmur yağması lazım. Yoksa kafayı yeriz. Şuraya çıkalım yavaş yavaş. Düşmeyelim. İşaret. Bunu yapabiliyor muyuz? Yok. Ve başlayalım. Bence şey yapalım. Marangozluk kaç bizim? Tam iki tane yeter şimdilik. Şimdi duvar yapalım. Duvar yaparken zaten gelişir. Marangozluk. Yağmur yağmıyor zaten, yağsa hızlı hızlı yapardım. Zombiler gelmeden hızlı hızlı duvarları örebildiğimiz kadar örelim. İşte geldiler, sıkıntı büyük. Kaçıyoruz o zaman, şöyle yapalım. Kalasları bırak buraya. Tamam. Buraya gelmiyorlar. Şöyle gizli gizli kaçalım. Uyuyalım, zaten saat dokuz olmuş. Şuraya da kapatmamız lazım. Şöyle iki tane konserve açalım. Hızlı hızlı yiyelim.
Tamamdır. Aşırı yorgunuz, hemen yatmamız lazım. Yatalım. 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 Bir gün daha bitti. Oo, bayağı uyuduk lan. Oo, yağmur yağıyor. Koş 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 koş. Koşalım, hızlı hızlı yetişelim. Koş. Ulan var ya. Çok iyi oldu bu. Zombiler vardı değil mi ama? Oo, hava bayağı yağmurlu. Bu havada ne yapacağız bilmiyorum. Kalasları alalım. Çabuk hızlı hızlı hızlı. Tamam, yeter bu kadar. Yağmur bitmesin. Şöyle yavaş yavaş. Ee, şöyle şuraya. Tamam, bu kadar yeter. Zaten daha, zaten daha yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz ki zaten. Bayağı iyi oldu bu. Bu yağmur bizi kurtaracak. Çok güzel. Şimdi levye lazım. İki elle kullan. Zombileri temizleyelim. Bizim silah da bulmamız lazım. Arkadaşım bir gidin ya. Ya dediğim gibi vurup kaçın, vurup kaçın. Gördüğünüz gibi yaklaşamıyorlar. Yaklaşıyorlar da işte ısıramıyorlar. Space it. Vur. Şöyle şöyle. Vur it. Vur it. Şöyle vur it. Gördüğünüz gibi kolayca temizliyoruz. Sizin gücünüz olunca tabii daha fazla vurursunuz. Ben yakın dövüş hasarım yok benim.
Abi kaçırdım. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl ısıramadı bizi. En sonunda öldürdük. Şöyle bakayım beceri, becerime. Evet, benim bir. O yüzden hasarım yok. Bunlar önemli. Şöyle sen de bir öl. Bayağı bir fırtına var. Islandık. Bizdeki kalaslarla hemen şuraya bir şey çeksek. Bugünü vallahi evde geçireceğiz. Kitap okuruz. Kalas nerede? Şöyle al şunları hızlı hızlı. Hadi helal. Yapabildiğimiz kadar yapıp kaçalım eve. Bayağı ıslandık. Hasta olmayalım. Tamam yeter bu kadar. Kaç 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 kaç. Hızlı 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 kaç. Oh. Hemen kendimizi kurul kurulayalım. Kurula kendini. Tamam, yağmur bitene kadar içerideyiz. Güzel. Şöyle gidelim. Burada kimse var mı acaba? Yok, güzel. Bir tane ton balığı açalım. Şöyle yemek yiyelim, tamam. Ne okusak? Ne okuyabiliriz? Bunlar okunmuyor. Şunlar da okunmuyor. Bizim sanki daha çok kitabımız vardı. Bir bakalım. Aşağı bakalım. Bu kadar az değil ya kitaplarımız. Allah Allah. Neyse. Şu arabaya bir bakıp kaçsam hemen. Kitap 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 kitap. Yok. Tamam.
Yapacak bir şey yok. Şuraya mı koyduk acaba? Yok. Allah Allah. Neyse. Ben daha fazla var diye hatırlıyorum da. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. İleriye sararken aklıma şey geldi. Şu kapımızı kapatalım, örelim. Kalasımız vardı sandığımızda. Şöyle hızlı hızlı gel. Şu kalasları al. Tamam. Şuraya duvar aynen. Şuraya da dört tane lazım aynen. dört tane şey yap. Şöyle içini kapatmak için kaç tane istiyor? Tam bura kapandı. Kalas lazım. Kalas lazım. Hızlı hızlı alıp kaçalım hemen. Of of of, yağmura bak. Biraz alalım. Tamam. Biraz daha alalım ya. Lazım olur. Tamam tamam. Koş koş. Şurada kapalı zaten. Şurayı kapatalım. Tamam. Burayı da kapattık. Güzel oldu, güzel. Jeneratörü bir açmayı deneyelim. Şöyle bir bağlayalım şeyi.
Bir açalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ışıklar geldi. Durumu iyi. Güzel. Şu anlık ama lazım değil o yüzden. Bu yukarıya gidiyor mu ona bir bakayım arkadaşlar. Yukarıya gidiyor mu onu merak ettim. Gidiyor, tamam, güzel. Jeneratörü de göstermiş oldum. Kapatalım şimdi, şu anlık lazım değil. Bu bayağı ses yapıyor arkadaşlar, zombi çekiyor. Haberiniz olsun. Kapat. Şu anlık önemi yok. Saat geç olmuş. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şöyle. Hoşçakalın.